Of kızım dur, dur ben seni yatağına yatırayım, rahat yatağına. Ah. Vallahi yataktan ben de istiyorum ya. Hmm. Of neyse uyanayım ben de artık. Kıyafetimi giyineyim. Çık çık çık. Ah giyindim. Aşkım hadi bugün aquaparka gidiyorduk. Of of aşkım tamam ya. Bebeği de almayacak mısın? Dur garajı aç, bir arabayı al ya. Çıkırt. Çıkırt çıkırt çıkırt. Aşk arabaya bin hadi aşkım. Hepimiz binelim, dur bebeği de alayım aşkım. Tamam. Bibip. Ay Uğur böceği çok tatlı. Bibip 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 bibip. Geldik, çık çık çıkırt. Kapat arabayı aşkım, doğru şey yap. Hadi aşkım bak burada oturma yeri var. Geldim. Kızım hadi sen biraz kayacaktan kay. Biz oturuyoruz böyle. Sonra geliriz. Anne Uğur böceği gördüm. Anne alayım mı? Yok biraz oyna sonra eve götürürüz. Woohoo! Ah. Ay su biraz derinmiş. Bana göre yani derin. Woohoo! Hadi ben de geliyorum kızım. Woohoo! Ah, Uğur böceği suya girdi. Onu yakala hadi eve götürelim. Anne sonra ya. Ben yüzdüm. Hop. Aşkım ben de gireyim, kayacağım ya. Çocuktan canım çekti. Vay. Çocuğum sen buradan nasıl kaydın ya? Tövbe tövbe. Çok kötü bir şey. Ben de kayıyorum o zaman. Ay. Ay. <laughs> Çok eğlenceli. Hadi kızım sen normal kayacaktan da kay. Tamam anneciğim. Hau. Kafamı vurdum ama boş ver. Anne. Ben şimdi salıncakta sallanacağım. Sen sallasana. Sallayayım kızım. Dur geliyor. Uğur böceği kış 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 kış. Tamam. Sallan hadi sen. Biz burada biraz yüzelim. Uhu, güzel. Ay Uğur böceği yine geldi. Kış kış. Ay ne kadar güzel. Hiç de derin değil ha. Ayaklarım değiyor tek. <laughs> Uhu, Yavrum gel hadi. Sen de yüz. Tamam anne, geliyorum. Anne gerçekten çok derin değilmiş. Ben boğuluyorum sandım da. Soğuk su ama ya. Hmm, anne bak dalacağım. Dal bakayım. Hop. Ay yine o böceği geldi. Hmm. Çok güzel yüzüyorum. Değil mi anne? Evet çok güzel. Daha bakayım, göremedim. Çok güzel. Hadi biz gidelim artık. Aşkım gel gidelim. Tamam. Dur arabayı açayım. Çık çık. Hadi binin siz de. Tamam geldik aşkım. Dur aşkım. Bebek. Bebeği de. Hmm, geldim. Ay yine mi Uğur böceği ya? Of yeterli. Ay kızım ama senin simidini almadık çünkü su derin değildi. Dur simidini. Simidini çıkaralım, istersen yüzmeye git. Ay bu simit çok tatlı. Canım sana boşuna mı aldık, hiç kullanmıyorsun. Anne boş ver koy, bir daha yüzmeyeceğim. Ya iyi tamam koyalım simidini koymasına da. Hadi geç sen oyuncakların olduğu yere. Tamam annişko, bu ev çok güzel oyuncak yeri. Ben burada çok eğleniyorum. Ay yine Uğur böceği. Ay tövbe tövbe. Bize aşk oldu bu Uğur böceği. Hı, gidelim. Aşkım ya ben biraz dinleneceğim. Şöyle telefon bakayım. Tamam mı? Tamam aşkım ya. Ay düştüm. Ben geçiyorum aşkım. Yatacağım biraz. Yoruldum suda. Çok güzel yüzdük ama. Tamam aşkım tamam tamam. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hemen yatabilirsin. Ben de şurada kitap alayım. Çocuğa okuyayım. Şöyle aç şurayı ya. Of. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, derelerde tepelerde bir koyun varmış. Koyun çok güzel yaşarmış. Of aşkım biraz sesli ol tamam. Gel yatalım. Ay yine o Uğur böceği. Kızım gel, Uğur böceğini hani yakalayacaktım. Tamam anne geldi mi yine? Ya kaçtı annem. Of annem. Yanlış üyeyi verdin annişkom. Ay gel. Ha, yakaladım. Tamam anneş. Ben şimdi onu kendi yatağıma koyacağım. Koydum. Tamam anne hadi ben sizde yatacağım. İyi geceler anneş. İyi geceler kızım.
Hmm. Ben şimdi kızımı yerine koyayım ya. Uyudu kaldı. Aa, yerine koyayım. Tamam, yatırdım onu. Hmm, of gıdıklanıyorum. Ya Uğur böceği geldi. Aa, kızım onu koymamış mıydı? Neyse, yarın sabah koyar. Hmm. Hmm. Aşkım ne oldu, o sesler ne? Aşkım ya boş ver, hadi uyu. İyi tamam. Of. Hmm. Hmm, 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 hmm. Ne oluyor? Aa. Dur, çocuk uyandı mı? Ay aşkım da hala uyuyor. Çocuğum. İnga, inga. Ay iyi misin? Dur korkma korkma. Canım kızım benim, dur şuraya kapatalım. Ay ne oldu, bir an deprem oldu sanırım. Gel sen bizde yat. Hadi iyi geceler. Ay düştüm. Az sanırım bacağım kırıldı ya. Neyse şöyle. Anne, Uğur böceği geldi. Ya kızım hadi. Dur uçmayı denesene. Baban uyusun öyle hopur hopur. Mis gibi uyusun. Sen de uçmayı deniyorsun. Senin de minicik kanatların var ya. Evet çok tatlı kanatlarım var ama. Ya anne kanadım. Hadi uçacağım. Kanatlarını düz şeritte tutuyorsun kızım. Bak benim gibi izle. Hazır mısın? İlk önce biraz koşuyorsun. Uhu. Dene kızım. Kanatlarımı düz şeritte mi tutuyorum? O ne demek ki? Kanatlarını düz tutuyorsun ilk önce. Düz tutarak koşuyorsun. Ondan sonra çırpmaya başlıyorsun. Tamam, kanatlarım düz şu an. Koşuyorum. Çırpmaya başladım. Anne dur. Kontrol altına alamıyorum. Anne uçuyorum. Uğur böceği de gelsin. Uğur böceği. Yani anne ben Uğur böceğine fıstık adını koydum. Hadi uçalım. Hmm, anneme. Hadi uyuyalım anne. Akşam akşam uçmayalım. Aynen kızım haklısın. Hadi. Ay aşkım horlama ya. Ay düştüm. O piş, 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 o piş. Hmm. Hmm.
Piş. Ay araba sesleri geliyor. Dur araba gitti. Aa araba gitti. Of neyse. Yeni araba alacağız zaten. Hopiş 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 hopiş. Hmm. Hopiş. Hmm. Ay yemek hazırlayayım ben de. Onlar sabah oldu daha uyuyorlar. Ay hadi. Şuradan yemekleri alayım. Piş, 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 piş. Ay uçacağım ya. Kızım yemek hazırlıyorum. Babam uyusun anne. Tamam. Yemeği hazırla. Yumurta yap. Sucuklu yumurta. Çok canım çekti. Tamam. Kızımla yapalım biz. Ben hadi biraz yüzmeye gideyim. Yemek hazır. Gelin. Tamam. Dur ben banyomu yapayım geliyorum. Hadi yiyelim. Hop yap yap yap. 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 Tamam ben doydum. Ben devam edeceğim yapacağım. Hadi ben de yatayım o zaman. Ben de yatacağım annişko. Anne ben bugün kendi odamda yatmayı deneyeceğim. Hmm. Yatayım. Hmm. Kızım uyudu mu acaba ya? Açayım bakayım. Oo, pip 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 pip. Uyumuş uyumuş hemen ben de uyuyayım. Oh. Ya ama sabah sabah uyuyamıyorum ki. O sesler de ne öyle? Çık çık çık. Pencereden bakacağım. Ne robot mu gelmiş? Of tövbe tövbe. Hep şey koktu. Benzin. Kırılmış robot. <coughs> Ay ne oldu o kusmuk kokusu ne ya? Çok tuhaf bir koku. Neyse. Aşkım neredesin? Neyse uyuyayım. Kesin o yerlerdedir. Balkondadır. Balkonda şey yapıyordur. Mis gibi pasta hazırlıyordur bize. Hmm, babam pasta mı dedi yoksa? Yarın benim doğum günüm, kesin bana pasta hazırlıyorlar. Çık çık kay kay. Çık çık silah. Çık çık valiz. Çık çık deniz kabuğu. Çık çık sandık. Çık çık ev karkıyası. Çık çık görüşürüz.